28 Şubat döneminde benim silahlı kuvvetlerden ilişkimin kesilmesiyle ilgili tebligat yapıldığı süreçte ben tabur komutanı idim ve Hakkari'den Foça Komando Tugayı'na tayinim, atamam çıkmıştı ve tabur komutanı makamında idim. Bir sabah bir mesajın geldiğini ve silahımı ve kimliğimi teslim etmem gerektiğini ifade ettiler. Ondan öncesinde zaten ben de Batı Çalışma Grubu tarafından irticadan şüpheli subay statüsüne alındığımı bir şekilde gayri resmi olarak öğrenmiştim ve o dönemde yüzlerce subay atılmaya başladığı için ben de 3 aşağı 5 yukarı sonuçla karşılaşacağımı hissediyordum. Ama bunun çok haysiyetsizce ve onursuzca yapılacağını hiç tahmin etmemiştim. Ben ve benim gibi 5000'e yakın subay asubay o süreçte silahlı kuvvetlerden bu gerekçeyle ilişiği kesildi. Ama işin enteresan tarafı şu, ben ve benim gibi silahlı kuvvetlerden o dönemde maneviyatından, dindarlığından ve inancından dolayı irticacı subay olarak fişlenerek atılan subayların tamamı disiplinsizlik yaftasıyla atıldı.